Hangi suç? <laughs> Ah, Enes geldi, Enes geldi. Yunus bak bak, Cinci Enes bu. <laughs> Yunus. Ağda çok iyi. Bir şey yok burada.
Short var aşağı.
Boşu boşuna bıçak attım.
B'de ses yok gibi.
B boş.
Osman'ım nereye gidersin?
Anam!
BMK var.
Lambur lambur koşuyordum ya. Nasıl ölmüyorsun ya?
104 seç.
Ya of, yine göz ucuyla başka yere bakarken öldüm ya. Hayır ya, farem dönmedi.
Bıçak atmak sen.
Flash bombası attım. Ay körüm körüm. Ah! Ananı. Ay! Ya delireceğim. Ben Ay!
Luka var bir de.
Aa! Öldü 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 öldü. Canım yok, canım yok, canım yok. Ona lan tam karıştırmış, Allah kahretmesin, kırmızı bir şey çıktı. He. <laughs>
O kimdeydi ya o depo?
Bu değil ya, bu klasik normal.
Bende var.
Eldiven hani kanka.
Gel.
Buldum ben bir tane.
Aa, normal. Kandırıyorsunuz beni. Bu ne?
Burada var burada.
Oğlum. Oğlum. <laughs> Manyak oldum.
Aa,
Delirttiniz lan beni. Aha. Kapan attım.
İçeride.
İçeride ma. Kaç tane kapanı var bunun ya? Yeter bit artık. Ya burada tek tek avlanmayalım ya.
Dönelim, gel dönelim.
Ah şeyin içinde.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Aa, öldüm.
Çıktık.
<laughs> Bombaya gittim ya. Böyle bir şey sıktı. Ya dur ya, bir şey diyeceğim. Flash atacağım. <laughs> Kafasını uçtuğum kimdi? Lan şurada silah var. Ah be. Aha bir şey var elimde. Elimde bir şey var. Elimde bir şey var.
Nedir acaba?
Aa konuşuyor lan bu.
<laughs> Öyle öyle bir tepki verdik.
Bir şey oldu bana. Lanıyor dedi bana. Yürü. Allah aşkına Sage oynayayım.
Burada var, burada var.
<laughs> Erdal ya. Ya çıkıyor üstümden be üf. Ötüp ötüp duruyorum. Neredeler neredeler? Neredeler neredeler? Yukarıda biri mi var?
Kafa.
Geliyorum.
Arkandan biri mi sıktı sana?
Görsün. Oo bu sıktırıyor ya. Ne bu? Ne bu, ne bu? Ha Spectre ya.
Arkada 147.
Kurban olduğum ya. Spectre ya. Adam silahı adam.
Üfleseniz ölür. Evet.
Tamam. Ne yapıyor ki? Aha. Aha arkada.
Olsun. <laughs>
Aa!
Ya orayı da pusmasın ya.
Hain pusu. Hiç bakmak aklıma gelmedi. Oy.
Ben döndüm ama
Kaymak gibi aldılar ha eli.
çok aynı anda girdik.
<laughs> Ha, buraya duvar çekmiş.
Oldu.
Ya!
Oha ya.
Bir tane bile vuramadım. Ya hak! Altımızı falan olurlar ha. Ne oldu Allah işte.
Ya çektiği silaha bak.
İyi içeride ama içerideyim. Öldü lan. Flash bombası. Aa ultim var.
Kim var?
Şu ultiyi. Kimse kaçamaz. Ne işe yarıyor bu? Ulti açtım.
Mermi bitti.
Bomba attım. Bomba attım.
Yanında adam var.
Hangi yanımda? Ana!
Senin.
<laughs>
Çözeme.
Boom.
Çözeme.
Tek tabanca.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
GG. Elinize sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Valorant benim için bu kadar yeterli, kafi.
Sağlık.
Nirvana'da bırakmak istiyorum. <laughs>